Bugün beş çay için tavuklu mantarlı pişi yapacağım. Hamuru için dört su bardağı un, bir paket yaş maya, bir tatlı kaşığı tuz. Alabildiği kadar da ılık su. Hamurumuz toparlandı. Kulak memesi yumuşaklığında bir mayalı hamur. Hamurumuz tamam. Şimdi mayalanmaya bırakacağız. Üstünü bir streçle kapatıp mayalanmaya bırakacağız. Yarım kilo mantar, bir tavuk göğsü, bir orta boy soğan. Daha önceden hazırladım mantarları. Peçeteyle iyice sildikten sonra kabuklarını soyarak yıkamadan, su değdirmeden, hem lezzeti için hem sulanmaması için. İkisini size göstermek için soyuyorum. Tavamızı ocağımıza aldık. Önce soğanımızı doğrayıp İç harcımız hazır şu an. Hazırladığımız harcı başka bir kaba aktararak ılıttık az. Gördüğünüz gibi ne karardı ne sulandı. Önceden tahtamızı az yağlayıp yapışmaması için. Hamur da gördüğünüz gibi mayası gelmiş. Üstünü kapatıp etrafını elle de yaptığı yapabilirsiniz. Veya bir rulet yardımıyla da yapabilirsiniz. Yağımızın kızıp kızmadığını bir parça hamurla test edebilirsiniz. Şu an hazır. Tavuklu mantarlı pişimiz hazır. Afiyet olsun.